Gündemde de yani başlıklara baktığımız zaman işte dezenflasyon sürecinde enflasyonun gerilemesi gibi böyle yine aslında pozitif gelişmeler de var. Biraz burayı konuşalım isterseniz önce. Bizim anketimizde 2,39 olacağı öne çıkmıştı ekonomist beklentilerinde Temmuz ayı enflasyonunun ama bunun da altında gerçekleşti. Şunu sormak istiyorum Mehmet Bey, siz alt kalemlere baktığınızda nasıl okudunuz? Bir de son PPK toplantısında aslında Merkez Bankası iletişim olarak Temmuz'da enflasyonun yüksek gelebileceği beklentisinde de öyle bir yönlendirme de yapmıştı. Acaba ona rağmen gelen oran mı 2,09? Yani daha da aşağıda gelebilir miydi?
Yani bu yönlendirilen fiyatlar olmasa Temmuz ayı çünkü Ocak ayı ve Temmuz ayında belli kalemlere vergi veya kamu mallarına zam yapılır. O Merkez Bankası'nın bence hedefi aylık 1,5. Yani onu kendine benchmark alıyor. 1,5'un üstünde geleni yüksek sayıyor. Şimdi önümüzdeki aylarda buradan şu mesaj çıkıyor. Evet, Temmuz'da istenildiği kadar düşmedi ama yıllık enflasyonda düşüş görüyoruz. Yani orada 33,5 güzel bir seviye. Daha da düşmeye devam edecek. Güzel derken yani enflasyon öyle yüksek seviyelerden geliyor ki artık 33,5'a iyi diyoruz. Ben üretici enflasyonunu kimse bakmıyor, ona dikkat ettim. Hep tüketiciye bakıyoruz. Üretici de yıllık %24. O da şunu gösteriyor. Demek ki tüketici enflasyonu da düşmeye devam edecek. Şu an ekrana yansıttı arkadaşlar. Yani tüketici enflasyonu üreticiye doğru yakınsayacak önümüzdeki günlerde. Çünkü üretici daha öncü bir gösterge. Bakın enflasyon yükseldiği zaman tüketicinin çok üstüne çıkmıştı 2022 yılı.
Doğru.
Sonra hızla düştü. Şimdi o önden gidiyor. Yani o düşüşün devam edeceğini bence gösteriyor. Çünkü üretici fiyatları zamanla belli bir gecikmeyle tüketiciye yansıyor. Merkez Bankası'nın hedefi de zaten 20'li seviyeler. Oraya doğru 2026'da gideceğiz ama bu sene sonu için bence şu anda konsensus, yani ortak görüş %30 civarında bir enflasyon beklentisi oluşuyor. Daha da önemlisi enflasyonun düşüşüne dair bir güven de oluşmaya başladı. Yani ben son 3 aydır söylemeye çalışıyorum. Ya enflasyon düşmeye başladı ama bildiğin gibi Türkiye'de ve dünyada bu bir finansal okuryazarlık sorunudur. Enflasyonu birçok kişi şey zanneder, fiyat seviyesi zanneder. Bu ortaokul ve lisede türev dersini iyi öğrenmemekten kaynaklanan bir şey. Şimdi türev herhangi bir değişkenin değişim oranıdır. Yani enflasyon fiyat seviyesinin türevidir. Fiyat seviyesi ne kadar değişiyor? Örneğin geçen sene %50 idi diyelim. Fiyatlar senede %50 artıyordu. Şimdi %30 oldu. Fiyatlar senelik %30 artıyor. Ama hala artıyor. Yani enflasyonun düşmesi fiyat seviyesinin düştüğü anlamına gelmiyor.
Fiyat artış hızının azaldığı anlamına geliyor. Şimdi bunu anlatırken bir yandan da kendimi eleştiriyorum Meryem. Çünkü finansal okur yazarlık dediğimizde gerçekten herkesin anlayabildiği bir dilde anlatmak lazım. Böyle işte komplike açıklamalarla türev falan diyerek kimsenin kafasını da karıştırmak istemiyorum ama fiyatların artış hızı azalıyor. Bunu en iyi kiradan belki görüyordur vatandaşlar. Şimdi kira artış hızı üst sınırı %41'e geriledi. %70-80'li seviyelerden geliyor. Ve bu 41, önümüzdeki ay belki 39 olacak. Öyle düşmeye devam edecek. Tabii şu da sorulabilir. Kira bir hane halkının en önemli gider kalemi olduğu için neden kira artış oranı hala enflasyonun üzerinde? Yani yıllık enflasyon 33,5 ama kira artış üst sınırı 41.
Çok üzerinde.
Çünkü kira artışları son 12 ayın ortalama enflasyonuna göre yapılıyor. Şu anda bunu kiracılar adil bulmayabilir ama 2 sene, 3 sene öncesine gittiğimizde kiralara %25 üst sınır konduğunda o zaman da ev sahiplerine büyük bir haksızlık yapıldı. Aslında bütün kiralık konut piyasasına haksızlık yapıldı. Yani öyle bir sert bir narh denir ona. Yani üst sınır kondu ki o kadar büyük bir piyasa, kendi dinamikleriyle serbest piyasada işlemesi gereken bir kiralık konut piyasasına bu kadar sert bir müdahale yapıldığında aslında bütün piyasa bozuldu. Yani bütün piyasa dinamikleri işlemez hale geldi. Bunu zaten kiracı, ev sahibi mikrobazda yaşayanlar vardır. Şimdi onun düzeltmesini zamana yayarak yaşıyoruz. Belli bir zamana yayılması gerekiyor. Çünkü kiralar yıllık karar verilen bir fiyat artışı. Yıllık ortalama olduğu için kira artış üst sınırı TÜFE'yi biraz geriden takip edecek. Ama birbirine yakınsayacaklar. Yani önümüzdeki yıl 2026'nın ortalarında bu zaman diyelim ki enflasyon 25 ise kira artış hızının işte 26-27 olduğunu göreceğiz. Bu sorun da yavaş yavaş ortadan kalkacak.